Bugün sizin görüşünüzde kullanıcı deneyimlerinde Ergün'le birlikteyiz. Ergün Çakmak. Ergün hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Çok şükür iyi olmaya çalışıyorum.
Süper. Şimdi seninle bir General Mobile G M dokuz Pro iade süreci, sorun çıkarma süreci videosu çekeceğiz.
Aynen.
Cihaz elimizde yok. Arkadaşlarımızı peşinden söyleyelim. Ergün satın aldığı cihazı uzun uğraşlar sonunda para iadesi almayı başaran, bana göre şanslı ve hakkını arayan takipçilerimizden bir tanesi.
Evet. Evet.
Eyvallah. Şimdi elimizde böyle belgeler var. Bu belgelere tek tek geleceğiz. Bunların hepsi Ergün'ün hayatından haftalar günler demek değil mi Ergün?
Maalesef, maalesef.
<laughs> Ne yazık ki. Paranla rezil olmak böyle bir şey Türkiye'de. Önce onu söyleyelim arkadaşlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hani hem para vereceksin hem de böyle işte bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz tane ayrı işle uğraşacaksın. Niye? Hakkını şey yaptığın için, savunduğun için.
Aynen.
E şimdi Ergün, sen G M dokuz Pro aldın.
Evet.
Ne zaman aldın G M dokuz Pro'yu?
Ben yirmi dokuz Mayıs'ta aldım internetten.
Okey. E, Mobiltek'ten almışsın. Faturası Mobiltek.
Hepsi Burada'nın Mobiltek mağazası.
Okey. Aslında sana faturayı Mobiltek kesmiş olsa bile sen hepsi buradanın pazar yerinden aldın.
Aynen.
Aslında Mobiltek'ten de büyük bir ihtimalle aldığını bilmeden sen hepsi buradaya güvenip hepsi buradan alışveriş yaptın.
Evet, evet. Ben sonra öğrendim.
Öyle varsayıyorum. Çünkü ben de öyle yapıyorum.
Evet.
Herkes öyle yapıyor. Ama bir sorun olduğu zaman hepsi burada e, hop hemen zeytinyağının suyun üstüne çıkması gibi kenara çıkmayı çok iyi biliyor.
Evet.
Ee, yok diyor, senin muhatabın Mobiltek diyor. Niye öyle? Mesela Sanayi Bakanlığı niye bu işe müdahale etmiyor? Ben Mobiltek'i tanımam aslında. Mobiltek kimdir?
İlk defa duydum ben.
Yani yerini bulma deseler bana, ben gidip Mobiltek'in yerini bulamam. Hayatımda da ilk kez görüyorum ama hepsi buradaya güvendiğin için gidiyorsun, oradan alışveriş yapıyorsun.
Aynen.
Bu işi Amazon'da yaparsan eğer, Amazon buna sahip çıkıyor.
Onu bilmiyorum abi. Evet.
Sahip çıkıyor. Ama niyeyse hepsi burada sahip çıkmıyor. Hatta hepsi burada da sen şimdi söylemeden ben söyleyeyim. Cep telefonlarını iade etmek için bir iade formu da yok. İade yapamıyorsun cep telefonlarını. İlla servise göndermen gerekiyor. Hepsi burada sana diyor ki servise gönderin.
Maalesef.
Devletin, kanunların bana sunduğu iade hakkını hepsi burada neye dayanarak gasp ediyor onu bilmiyoruz. Onu eğer hepsi buradan bilen birisi varsa, anlatırsa buyursun gelsin. Bir gün anlatsın bize.
Sanki şey gibi pazarcıdan elma alırsın, bu elma çürük, git tarlaya.
Aynen öyle. Sen aynen tam söylediğin gibi git tarlaya. Şimdi sen Mayıs'ın sonunda hepsi buradan siparişi vermişsin.
Evet.
Anladığım kadarıyla bu faturadan da bir iki gün sonra cihazın eline teslim edilmiş. Değil mi?
Aynen, aynen.
G M dokuz Pro alıyorsun. Fiyatını söylememizin bir sakıncası var mı?
Hiçbir sakıncası yok.
Ben, ben yaşlandım artık. Gözlerim iyi görmüyor. Böyle bakıyorum.
Estağfurullah.
Kaç lira ben bu faturada gör...
bin altı yüz doksan beş olması lazım.
Okey. Çok da iyi fiyatı alıyorsun. Onu da söyleyelim.
Ya o zaman en iyi cihaz buydu.
Aynen öyle. Yani gayet de iyi fiyatı alıyorsun. Ben eminim bu fiyatı G M dokuz Pro alıp kullanıp memnun olan Birçok arkadaşımız vardır piyasada.
Kesinlikle.
Ama sen memnun olmuyorsun cihazdan. Şimdi cihaz sana geldi, açtın, kurulumunu yaptın, kullanmaya başladın.
Olamadım.
İlk an bir sorun var mıydı cihazda?
Ben şimdi cihazı ilk aldığım vakit e, zaten hafta sonuna denk geldi. Telefon görüşmeleri falan hiç yapmadım. Sadece cihazı kurdum, işte haberleşme, iletişim, diğer programların hepsini kurdum. Bana lazım olacak. Şimdi bir de AMOLED olduğu için dedim ki hani böyle e, film izleyeceğim güzel platformlar. Onları da bir kurayım dedim. Pazartesi oldu.
İş, mesai, mesai başladı.
İşe gittim. E, tabii e, iş icabı telefon açmamız lazım.
Tamam.
Ondan sonra telefonlarla görüşüyorum. İşte ben konuşuyorum. E, karşı taraf bana sistemde bulunuyor. Ya sesini arttırır mısın? Niye sesin boğuk?
Ha, Ergün sesin gelmiyor diyoruz.
Ben de ilk aldığım zaman bir iki saatte bütün ayarları yaparım. Sesi çıkartırım, ekranını ayarlarım, her şeyini yaparım. Ondan sonra yani dedim sizin telefonda bir sıkıntı var herhalde ya da çekmiyor burada.
E ben yeni aldım tabii, benimkinde sıkıntı olacak değil ya.
Yani benim telefonum yeni.
<laughs>
Daha ambalajını yeni açmışım.
Ay.
Ondan sonra hadi birini geçtim. iki, üç, dört. Ya bu işte bir sıkıntı var dedim. Ondan sonra dedim ki iş yerinden bir arkadaşım. Ya dedim içeri bir geç beni bir arasana dedim. Aradım. Benim sesim nasıl geliyor dedim. Abi gayet güzel. Ama ben senin sesini duymuyorum dedim. Benim, benim sesim nasıl geliyor? Oradan bağırıyor artık.
Te- telefonları değiştirdiniz yani. Sen telefonu...
Ben kendi telefonum. Sonra onun telefonunu aldım ben. Onun sesi bana geliyor. Benim e, yani onun sesi bana gelmiyor. Benim sesim onun net gidiyor.
Anladım. Okey, tamam. Yani sen de böylece ofiste bir deneme yaparak insanların niye Ergün sesin gelmiyor dediklerini anladın.
Kesinlikle.
Şimdi sen bu hafta sonunda aldın cihazı, hafta sonu kurulumu yaptın.
Kesinlikle.
Pazartesi ya da salı günü gibi sorunu teşvik, şey, te- teşhis ettin değil mi artık?
Kesinlikle.
Sorun ne? Senin sesin insanlara gitmiyor.
Gitmiyor.
Başka bir sorun var mı? Kutudan çıkan sıfır General Mobile G M dokuz Pro cihazında başka bir sorun var mı?
Daha yani tam kullanamadım. O an zaten bir sinirlendim yani. Yani nasıl olur böyle bir şey diye. Ben dedim iş yerine dedim arkadaşa ben dedim servise gideceğim sabah.
Okey. Ayın kaçında servise gittin?
İlki herhalde altı Haziran olması lazım.
Ee, evet, altı Haziran'da servise gidiyorsun.
Yani bir hafta içerisinde.
Bir hafta içinde, yani cihazı aldıktan fatura tarihine bile bakacak olsak cihazın on gün içinde filan cihaz servise gidiyor.
Aynen. Kesinlikle.
Yani burada şunu yüzden söylüyorum. Arkadaşlarımız e, ya Ergün acaba cihaza bir şey yapmış olabilir mi? Hani cihaz sağlamdı da cihaz bozulmuş olabilir.
Arada bir şey söyleyeyim. Ee, ben General General Mobile'ın merkezini aradım. Profilodaki. Oranın servisi kapanmış pandemi dolayısıyla.
Hı hı.
Ya dedim benim telefonumdan ses gitmiyor. Ya bize kargo yapacaksınız. E benim iş yerim zaten Şişli. Gelin ben bırakayım olmaz. Ya da belirli yerlere gideceksiniz.
Olmaz, almıyorum.
Zeytinburnu bana yakındı. Ben oraya gittim.
Şişli'den kalktın, dibinde Mecidiyeköy'de General Mobile'ın genel müdürlüğü varken Zeytinburnu'na gittin öyle mi?
Yani aynen.
Cihazı verdin, verirken de dedin ki arkadaşlara, bu cihazı yeni aldık, daha on gün olmadı, alo diyemiyorum değil mi? Sesim insanlara görünmüyor.
Aynen. Aynen.
Kaç gün sürdü teşhis etmeleri sorunu?
Teşhis e, orada yazdı gibi. Cihazda bir sorun yok.
Ee, yazılım atıldı.
Ay. Şimdi kaç gün sonra verdiler cihazı sana geriye?
Ee, ayın sekizinde aldım.
sekizinde, altısında verdin, sekiz, iki güne.
İki gün, iki gün.
Ben gözüm gördüğü kadarıyla okuyayım arkadaşlar. Artık bana gözlük şart olmuş. Bak bu videoda onu an-, şey yapıyorum, ne derler anlıyorum. Ee, sen işte sorunlarını söylüyorsun. Konuşurken karşı tarafa ses gitmiyor, boğuk gidiyor bilmem ne filan diye. Zeytinburnu General Mobile Servis'teki arkadaşlar da yazılım güncellendi diyorlar. Çünkü yazılımla ilgili bir sorunumuz var. Bu yazılım güncellendiği bakanlığın serviste ve yasaklaması lazım bence.
Kesinlikle abi.
Laptop servislerine de bilgisayar sizin haddinize mi lan milletin cihazının şeyini, yazılımını güncellemek? Hıyarlar, adı işinizi, işinizi yapın demesi lazım.
Yani.
Çünkü bu yazılım güncelleme hikayesi tüm kötülüklerin anası haline gelmeye başladı servislerde.
Evet abi, maalesef.
Yazılım güncellendi. Cihazda herhangi bir problem görülmedi. <laughs> Ee, cihaz çalışır değerleri normal, bir arada normali de büyük yazmışlar.
Allah razı olsun. Evet.
Şey, normalse cihaz çalışma çalışır değerleri normal.
Yani şey gibi yapmışlar. Cihaz normal. Sende bir sıkıntı var galiba.
Okey. Şimdi sen sıkıntılı bir arkadaşımız olarak cihazı Zeytinburnu'ndan aldın. İşe geldin ya da eve gittin falan. Hala alo diyorsun.
Yine telefonla görüşmedim ya.
Yok değil mi? Yok. Okey.
O da bende bir hata yani.
Tamam. Senin burada esas sorun senin bu telefonla konuşma yapmaya çalışman.
Kesinlikle.
Konuşmasan G M, General Mobile çok iyi telefonlar <laughs> yapıyor. Ama konuşmaya kalkarsan işte o mümkün değil.
Aynen.
Şimdi sekizinde aldın cihazı.
Ertesi gün tekrar gittim.
Yine aynı servise gittin değil mi?
Evet.
Dedin ki ya hacı siz bunu yaptık dediniz bilmem ne filan da hiçbir şey yapmış değilsiniz aslında. Benim derdim devam ediyor. Şimdi şu kör gözümle, görmeyen gözlerimle o, tekrar okuyayım. Ee, konuşurken ses gitmiyor diyorsun şey anlamında.
Evet.
Ee, ne zaman veriyorlar cihazı sana geriye?
Ben oraya bırakıyorum bu sefer cihazı.
Bırakıyorsun,
Fabrikaya göndereceğiz, test edeceğiz. Ne çıkarsa artık bakılacak dediler.
sana geriye gelecek diyor. Bu cihazı senden aldıklarının şeyi, tutanağı aslında. Yani bir öncekindeki gibi cihazı sana teslim ederken verdikleri değil, cihazı teslim aldıklarının tutanağı.
Bir nevi.
O yüzden burada açıklama kısmında herhangi bir şey yazmıyor.
Yok, evet.
Zeytinburnu servis Allah razı olsun senden cihazı alıyor, bu sefer General Mobile'a gönderiyor. Diyor ki onlar da büyük bir ihtimalle.
Fabrikaya, evet.
Ya siz bu adama diyor telefon satmışsınız, parasını almışsınız, ben uğraşıyorum bu adamla diyor.
Yani.
Adamın cihazında da bir sorun var diyor. Biz başımızdan savalım diye yazılım güncellemesi yaptık, bilmem ne yaptık falan, kandıramadık ama bu adamı diyor. Ertesi gün tekrar geldi bize diyor, değil mi? İşte tam olarak böyle gerçekleşiyor aslında.
Aynen, aynen.
Alın şu malınızı da diyor, fabrikada bir kontrol edin diyor. Bir bilgi verin bize, değiştirecek misiniz? Para iadesi mi yapacaksınız? Özür mü dileyeceksiniz? Ergün'ün yanaklarından mı öpeceksiniz? Ne yapacaksınız? Sabahattin Bey, Muzaffer Bey bir karar verin ne yapacağınıza diyor. Cihazı fabrikaya gönderiyor.
Aynen.
Sen bu arada cihaz fabrikaya gittiği zaman artık e, internet üstünden süreci takip etmeye başlıyorsun.
Bana servisteki kişi şöyle demişti. Ya e, artık bunu internetten takip et. E, fabrikada ne oluyor ne bitiyor oradan görürsün.
Okey. Kaç gün sürdü fabrikanın incelemesi?
Vallahi zannedersem bir hafta sürdü.
Bir hafta. Sen tabii bu bir hafta için muhtemelen her gün girip bakıyorsun değil mi? Ne durumdayız diye.
Kesinlikle. Ya bir de eski bir telefon kullanıyordum. E, çok zorlanıyordum.
Hatta ben senin nasıl günde dört kere beş kere falan bakarım.
A- Çok sinirlenirim abi.
<laughs> Bunun bir de şey, dinden imandan çıkma boyutu var.
Aynen.
Çıkmaya gerek yok diyorsun.
Ya arkadaşlar artık beni teselli ediyordu. Yapma, bakma.
<laughs> Ha, çok güzel. Her neyse bakmaya devam ediyorsun.
Tabii.
Gönderdikten bir süre sonra internette senin sorununun, daha doğrusu fabrikanın kararı, fabrika kim bu arada? Bu cihazın sahibi olan, bu cihazı üreten, cihazla ilgili her şeyi hepimizden çok bilmesi gereken, senin verdiğin paranın da o girdiği, girdiği cep, yani senin cebinden çıkıp onların cebine giriyor.
Evet. Aynen.
Fabrika internette görüyorsun sana. Ee, sen okusana Allah aşkına şurada e, kararda ne yazdın?
Takip formu e, şey cihaz teslim için hazırlanıyor. Ondan sonra e, arıza bilgisi mikrofondan ses gitmiyor.
Hı hı.
Tamir bilgisi lehimleme yapıldı. Garanti durumu garanti dahili.
Okey.
Talep ücret sıfır.
Sıfır. Şimdi o senin webten gördüğün, adamlar bunu yapıyorlar. Yani senin cihazında, sıfır cihazında, on on beş gün önce kutusundan açtığın cihazda sana hiç sormadan bir şeyleri lehimliyorlar.
Aynen.
Bir şeyi bir yere lehimliyorlar.
Ben o yazıyı gördükten sonra klavye kırdım. Yani böyle şey olmaz.
Ve e, aynen kargoyla cihazı sana iade ediyorlar.
Kargoyla servise gönderiyorlar.
Servise gönderiyorlar. Sen gidip servisten cihazı aldığında da şu General Mobile'ın sipariş takip takip sorgulama formu cihazın içinden çıkıyor. Nitekim bu form senin webten gördüğün formun aslında aynısı.
Aynısı.
Değişen bir şey yok. Burada da diyor ki mikrofondan ses gelmiyor. Lehimleme yapıldı. B sıfır birmiş. Ne demek olduğunu bilmiyoruz. Bilmemiz zaten gerekmiyor. Garanti dahilinde arkadaşımızın cihazı diyor. Ee, sorunu da çözdük diyor. Ee, al diyor e, Ergün cihazı güle güle kullan. Sorunu çözdük diyor, değil mi? Alıyorsun cihazı servisten. Ee, büyük bir ihtimalle hemen bir sim kart takıp alo diyorsun, öyle değil mi?
Tabii tabii.
Diyebiliyor musun?
E tabii.
Ha diyorsun.
Sıkıntı yok.
Karşı taraf duyuyor mu?
Duyuyor.
Ha yapmışlar bu sefer yani.
Yapmışlar.
Süper, çok güzel. Allah razı olsun. Keşke bunu fabrika bandından çıktığı zamanda yapsalarmış. Yani piyasaya kusurlu ürün, arızalı ürün sunmaktansa e, şey yapsalarmış.
Maalesef abi.
Yani sıfır. Şimdi burada şöyle bir şey var Ergün. Arkadaşlarımız bilsinler. Biz biliyoruz ki, duyuyoruz ki, biliyoruz ki dersem yanlış olur. Haklarını yeriz insanların. Duyuyoruz ki piyasada böyle arızalı telefonları, birisinin aldığı, sonra iade ettiği bilmem ne filan telefonları tekrar paketleyip satmak gibi bir huy şey yaptı.
Evet.
Ee, ne derler? Zuhur etti, öyle söyleyeyim. Ahlaksızlığın bir başka yöntemi bu. Yani şey olabilir bu. Yasal olabilir. Ee, satış teamüllerine uygun olabilir. E, fabrika o telefonu çöpe atacak değilim ya, taş mı yiyeyim ben filan diye. Zaten bu taş mı yiyeyim diyen adamdan korkacaksın. Taş mı yiyeyim diyen adam her türlü şeyi de çeviren adamdır. E, ne derler? Dolabı da çeviren adamdır. O yüzden böyle bir şey oluşuyor. Sana verdikleri telefonun o yüzden biz senden önce Başına bir şey gelip gelmediğini, bozulup bozulmadığını, iade edilip yani ilk sahibinin, ilk kullanıcısının sen olup olmadığını bilmiyoruz. Ama jelatinin de sıfır aldığın için öyle olduğunu varsayıyoruz.
Sıfır jelatin kutu her şey.
Şu öyle olduğunu varsaydığımız için General Mobile'da değilim ki buradan. Ya ne olur şu kalite kontrol mekanizmanızı yükseltin.
Evet.
Ee, böyle arızalı cihazları piyasaya çıkartmayın. Şimdi sen artık sorunu çözülmüş bir müşterisin değil mi? Yani ben şimdi fabrikayım. Beni General Mobile olarak gör. Ben e, Ergün'ün sorununu çözdüm. Artık şu andan sonra Ergün'ün mutlu olması gerekiyor değil mi?
Tam tersine.
Değil. Niye mutlu değilsin abi? Yaptık telefonu işte bak yani tamam seni bir Meci Şişli'den Zeytinburnu'na gittin geldin. Mecidiyeköy'e bize gelmen de bir daha gittin geldin filan da e, so, so, çözdük sorunu.
Bu ürün ayıplı ürün. Ben bir ayıplı ürün kullanmak zorunda değilim.
Tamam, çok güzel.
Kullanmam yani.
Ayrıca ayıplı ürün kavramı senin ya da benim bu masanın üstünde otururken uydurduğumuz bir kavram değil.
Değil.
Bakanlığın, Türkiye Devleti'nin bakanlığının uydurduğu bir kavram. Bakanlık ne diyor? Markalar diyor, hangi sektörde faaliyet gösterirlerse göstersinler, ayıplı ürün satamazlar diyor.
Kesinlikle.
Ayıplı ürünleri satacak olurlarsa diyor, onu standart satış zinciri dışında bir yerde, hani bu outlet merkezler, outlet mağazalar falan gibi yerlerde ayıplı ürün olduğunu beyan ederek ancak satabilirler diyor.
Tabii. Sözünüzü balla kesiyorum. Yani bazı ismini vermeyeceğim marketlere gidince bir kat üstü oluyor bazen. İşte ikinci el cihazlar, tamir görmüş cihazlar diye ayrılıyor.
Aynen öyle. Böyle yapılırsa şey. Şimdi sen e, sorununu bir on on beş günde çözdün. Evet, İstanbul şartlarında Şişli'den Zeytinburnu'na iki kere git gel falan hoş durumlar değil. Ama yine de sana ayıplı ürün sattıkları için durumdan memnun değilsin.
Kesinlikle.
Memnun olman gerekiyor mu? Hayır, bence de gerekmiyor şu yana. Ne diyorsun o aşamada? Yani mesela döndün hepsi burada ya ya da General Mobile'a ya da işte neydi bu sana satan arkadaşların adı? E, faturaya bakalım.
Mobiltel.
Mobiltel'deki arkadaşlara herhangi bir şey söyledin mi şu aşamada?
Ee, ben
Hakkımı yediniz benim filan dedin mi?
konuşmaya gerek yok. Ben direkt hakem heyetine müracaat etmeyi kafama koymuştum.
Hayır. Süper.
O dönemde de size yazmıştım abi.
Hakim, şimdi bu aşamada benle de kontak kuruyorsun şeyin.
Evet.
Ee, tahminen ne zaman başvurdun hakem heyetine hatırlıyor musun?
yirmi iki Temmuz.
yirmi iki Temmuz'da. Ee, epey dayanmışsın bence. Yani Mayıs'ın sonunda aldığın telefon için yirmi iki Temmuz'da. Hakem heyetine ne diye başvurdun? Ben bu cihazın değiştirilmesini ve para iadesini.
Ben para iadesi direkt değiştirmek söz konusu değil.
Okey. Şimdi burada şeyi söyleyelim arkadaşlara. Cihazınızın ayıplı olduğuna eminseniz eğer, şimdi hakem heyetleri genellikle para iadesi ve değişim kararını birlikte veriyorlar. Burada markaya bırakıyor opsiyonu. Eğer senin satın aldığın ürünün fiyatı yükseldiyse marka genellikle sana daha ucuz fiyatı parayı verip Ürünü vermek istemiyor. Yani kanunlarımız son tüketicinin yanında ama böyle tilkiliklere de izin vermemesi lazım. Ürünün fiyatı düştüyse eğer ya da ürünün fiyatı sabit kaldıysa o zaman sana ürün veriyor para vermesin falan diye. Bu standart, ben bu ürünü istemiyorum, aldım beğenmedim. Yasal hakkımda hani hepsi burada sana iade formu vermiyor. Atıyorum herhangi bir köşedeki teknoloji markete gittiğin zaman sen bu kulaklığı kullanmışsın, sen bu saati kullanmışsın, sen bu telefonu kullanmışsın, ben iade alamam diyor ya. Öyle durumlarda tüketici hakem heyetine gidersen eğer tüketici hakem heyeti genellikle para iadesi ya da değişim kararı veriyor. Ama sen bu ürün ayıplı.
Evet.
Yani bu ürün kutudan zaten bozuk çıktı ve ben bunu kaşını gözünü beğenmediğim, renginden mutsuz olmadığım için filan değil, kullanamadığım için iade ediyorum.
Keyfi değil.
Bunu kullanamamamın gerekçesi de bakın markanın bana verdiği teknik servis raporu. Bu raporu da verdin zaten diye tahmin ediyorum.
Evet.
Şey. Markanın bana verdiği teknik servis raporu. Yani marka burada General Mobile oluyor. Bile bile piyasaya kusurlu cihaz sunduğu için ben de bu cihazı aldığım için ben burada cihazın değişimini istememe hakkına sahibim artık.
Aynen. Kesinlikle.
Çünkü tüketici hakemiyetine diyorum ki bu adamlar beni kazıkladılar tabiri caizse. Ee, bu cihazımın için ödediğim bedeli geriye istiyorum. Al arkadaşım tüketici hakemiyeti olarak bu dilekçem, bu faturam değil mi?
Aynen.
Bu da servis raporum. Bunları verdin tüketici hakemiyetine.
Hepsini bir güzel taradım.
Hangi tüketici hakemiyetine verdin?
Ee, Arnavutköy. Ya İşin kötü tarafı bir de Arnavut, yani Hadımköy'de oturduğum için bu süreçler bayağı bir yordu beni.
Arnavutköy.
Yol.
Sen evet epey bir İstanbul dolaşmışsın. Yani bir, bir süre evden çıkmasan <laughs> şeydir, yeridir.
Evet.
Hadımköy'deki tüketici hakemiyeti, Hadımköy Kaymakamlığı'nın içi, pardon Arnavutköy Kaymakamlığı'nın içindeki tüketici hakem heyetine gittin büyük bir ihtimal.
Arnavutköy.
Herhalde kaymakamlığın için.
İnternetten başvurdum.
Ha, internetten başvurdun.
Kesinlikle abi.
Başvurunu internetten yaptın. Dedin ki işte burada anlatmışsın zaten şu off başvuru formunun şeyi, e, o dilekçesini. Ve elimde de karar tutanağı var zaten. Karar tutanağında senin inceleme gerekçen olarak yazdıklarını zaten buraya kopyalayıp bunları şimdi tek tek okumaya gerek yok ama muhtemelen biz bu şeyi videonun içine koyacağız.
Aynen.
Merak eden arkadaşlarımız durdursunlar, okusunlar şey olarak. Ama burada diyorsun ki işte bu anlattığımız süreci şöyle oldu, böyle oldu filan filan filan. Ne kadar süre sürdü e, tüketici hakem heyetinin karar vermesi?
Ya e, pandemi dönemi olduğu için bayağı sürdü. Yani cevap e, ben e, yirmi iki Temmuz'da başvurmuştum.
Hı hı.
Ya yirmi dokuz Ocak'ta, yani beş ay sürdü.
Okey. Ocak sonunda geldi. Normalde tabii ki bu işlerin daha hızlı olmasını bekliyoruz biz. Daha hızlı olmasını arzuluyoruz. Ama şunu da unutmayalım her gün. Tüketici hakem heyetlerinde sadece telefon alan adam yok. Mobilya alan da orada.
Evet.
Herkes orada ve tüketici hakem heyetlerinde çalışan arkadaşlarımız gerçekten süper bir iş çıkartıyorlar.
Allah sabır versin. Evet.
Bir de şey çok önemli bak şimdi. Tüketici hakem heyetleri, Allah'a var söyleyelim.
Tüketiciden yana pozitif ayrımcılık yapıyorlar. Bu da çok çok önemli. Sana kararı bildirdiler. Dediler ki Ergüncüm sen haklısın. Bu adamlar, yani ben hani şey yapıyorum, yumuşatarak söylüyorum. Bu adamlar senin şu paranı sana bir ödesinler bir zahmet. Belki senin şu parayı sana öderlerse akılları da başlarına geliyor. Bundan sonra piyasaya şey bozuk üründe satmazlar da demiştir bence tüketici hakem heyetinde bu kararı yazan adam. Ama işte kararı yazan adamın yetkisini aştığı için ne yazık ki karara bunları ekleyemiyor. Çünkü o da diyor ki ulan şu adamlar doğru düzgün iş yapsalar da bu millet gelip bizim kapıya sıraya girmese biz de daha rahat bir memuriyet geçir.
Maalesef, maalesef.
Memurun istediği nedir? Memur, niye adam memur olur bir insan? Vatana, devlete, millete, halka hizmet etmek için memur olur. Ee, maaş garantisi olsun. İki gün sonra bu adam batacak mı batmayacak mı, benim sigortamı ödeyecek mi falan gibi dertleri olmasın.
Evet.
E bir de göreceli olarak rahat çalışayım ister.
Evet.
Şimdi bizim bunların hiçbirisiyle ilgili bir derdimiz yok. Ama bunların rahat çalışmasını engelleyen de son kullanıcı olarak sen değilsin. Onu da bilsinler. Yani e, Ergün yüzünden rahat çalışamıyorlar. E, malını kötü üreten şirketler yüzünden çok çalışmak zorunda kalıyorlar. Onlar da lütfen ilgili bağlı bulundukları şeylere, yöneticilerine, ya Türkiye'de bazı markalarda çok büyük sorunlar çıkıyor. Bizim bu markaları deklare edip halkı bildirmemiz lazım. Tıpkı Almanya'da, mesela Almanya'da ne oluyor? Yıl sonunda hangi markanın hangi ürününden kaç tane garanti kapsamında tamirat olduğunu açıklıyor hükümet. Sadece Almanya'da, Avrupa topluluğunun çoğu ülkelerinde.
Çok güzelmiş.
Sen böylece uçak mı alacaksın? Mesela Boeing'de sorun mu var? Gidip Boeing'den almıyorsun. Öyle anlatayım hani en kaba tabiriyle. Tabii bizim bu örnekte uçak almıyoruz, cep telefonu alıyoruz.
Evet.
Ama emin ol Almanya'da cep telefonlarının da hangi modellerinin hangi sorunları yaşadığı şeffaf bir şekilde isteyen şey tarafından, son kullanıcı tarafından öğrenilebiliyor. Sen şimdi bilirsen ki o markanın şu modelinde sorun var, sen de gidip almıyorsun teorik olarak. Şimdi e, tüketici hakem heyeti Allah razı olsun seni haklı buldu. Dedi ki Ergün bu adamlar sana parayı ödesinler. Sen ne yaptın ondan sonra?
Hemen hepsi buradayı aradım. E, çağrı merkezini. Dedim böyle böyle benim başıma böyle bir şey geldi. E, ben e, iademi istiyorum dedim. Oradaki kişi de e, bana tüketici kısmından bir mail atmamı istediler. E, bu hakem heyetinin kararını tarayıcıdan tarayın bize atın dediler. Ben attım.
Çok güzel.
Attıktan sonra e, ertesi gün tekrar aradım. Dedim böyle böyle evrağı ben size gönderdim.
Hayrola.
E, ne olacak şimdi? E, biz bir hafta içerisinde size e, iade olacaksa size hesabınız olur.
Süper.
Takip edin diye.
Hiç zorlaştırmadı işi. Yoksa söylemedim.
Yok, hayır hayır.
Çok güzel.
E, ondan sonra ben e, bir gün İşte sabah geldim, bilgisayarı açtım falan. Mailime baktım. Tık, hepsi burada. İadeniz gerçekleştirilmişti.
Kaç gün sonra sen onlara şu karar tutanağını web siteleri üstünden gönderdikten kaç gün sonra parayı iade ettiler sana?
Son görüşmem yani bir hafta içerisinde oldu.
Bir hafta. Çok güzel.
Son görüşmemden üç gün sonra gerçekleşti.
Bence bir hafta falan çok güzel her gün içine dert etmemek lazım.
Çok iyi.
Şimdi burada kötü olan şey şu, onu da söyleyelim. Biz geçmişte senin gibi bazı takipçilerimizin Samsung ve iPhone gibi cihazlarda aynen bu süreçlerden geçip tüketici hakem heyetinden kendi lehlerine karar aldıktan sonra Hepsiburada'nın tüketici hakem heyetinin kararının tanınmaması için ticaret mahkemesine başvurduğunu gördük. Ve işin kötüsü bu davalardan bazılarını da Hepsiburada kazandı. Yani e, bazı insanların kanuni haklarını kullanmaları konusunda yine kanunun başka bir maddesinden şey yaparak, destek alarak Hepsiburada yani şey yaptı. Hayır, senin cihazının parasını sana iade etmeyeceğiz ve ya da ya da senin cihazını değiştirmeyeceğiz dedi. Bu çok kötü bir şey. O yüzden sordum ne kadar sürede çözdü Hepsiburada bunu. Ee, iyi çözmüş sağ olsunlar.
Ben de bu kadar beklemiyordum. Çok çabuk oldu.
Ee, İnşallah bundan sonra şu müşterilerini mahkemeye verme huyundan da vazgeçerler. Müşterinin veli nimet olduğunu Hepsiburada da anlar. Ve inşallah web sitelerine cep telefonu için de iade formu koyarlar.
Evet.
Yani bizim bir cep telefonunu iade etmek için servise gitmemiz defalarca, ardından tüketici hakem heyetine başvurmamız falan gerekmemeli. E, piyasada bunu yapan başka elektronik satıcılar var. Bak mesela söylemiyoruz, Amazon senden böyle bir şey yapmanı istemiyor. Amazon'un istemediği şey Hepsiburada olarak sen zor koşuyorsan o zaman cep telefonu satın alan adamlar da Hepsiburada'dan alışveriş yapmayı keserler. Hepsiburada'nın en son isteyeceği şey bu olur. Çünkü Hepsiburada sana artık sadece cep telefonu satmıyor. Margarin de satıyor, tuvalet kağıdı da satıyor, kürdan da satıyor, diş fırçası da satıyor.
Her şeyi. Kesinlikle.
Eğer benim ve benim gibi adamların tuvalet kağıdımızı bile Hepsiburada'dan almamızı, devam etmemizi istiyorlarsa bu saçma sapan uygulamalardan vazgeçecekler.
Kesinlikle.
Sana bir şey soracağım. Şimdi parayı aldın. Ee, gidip yine bir G M dokuz Pro mu alıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok. Hayır. <laughs> Hayır.
Senin, ben biliyorum ki bir önceki telefonun da G M'di değil mi?
Maalesef.
O ne, o hangisiydi?
Ee, beş Plus.
beş Plus'tan G M dokuz Pro'ya geçtin.
Geçtim maalesef.
Herhalde beş Plus'tan çok mutluydun. O yüzden G M dokuz Pro'ya geçtin.
Ya aslında ilk bir sene bir sıkıntı olmadı. Çünkü e, Android One arayüzü gerçekten hızlı. Birinci seneyi doldurmaya başlayınca yanıklar, bu meşhur G M beş Plus'taki sağlı sollu sararma yanıkları.
Hı hı.
O zaman e, Telpa'ya değil de hemen Şişli Camii'nin yanında bir Sakarya İletişim vardı.
Tamam.
E, General Mobile'in kendi özel servisiydi. Ben götürdüm.
Hı hı.
Hemen ekranı değiştirdiler, verdiler.
Okey. O hizmetten çok memnun kaldığın için gittin G M dokuz Pro aldın.
Ya çok iyi. Çok memnun kaldım. Ya şaşırdım.
Peki bu saatten sonra bir tane daha General Mobile telefon alır mısın?
General Mobile bu saatten sonra benim için bitmiştir.
Okey de tamam. İnşallah bu da General Mobile'ı yöneten arkadaşların kulağına gider. Nasıl ufak ufak böyle hatalar yüzünden müşteriyi bu İstanbul içinde dolaştırma sevdaları yüzünden müşteri kaybettiklerinin farkına varırlar.
Evet.
Ben açıkça söylemek gerekirse seninle Ocak ayının sonundan beri kontak halindeyiz. Şu anda da Mart ayının on sekizi bugün de. İki aylık, iki buçuk aylık süreçte gerçekten hiç savsaklamadan bu işin peşinden koştuğun için ve haklarını savunduğun için Ergün sana çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi. Ben de size teşekkür ederim.
Siz, senin gibi arkadaşlarımızın sayısı arttıkça e, General Mobile gibi davrananların sayısı azalacak.
Kesinlikle.
Hepsi burada gibi davrananların sayısı azalacak. Yani azalacaktan kastım General Mobile kapanacak, hepsi burada kapanacak değil.
Tabii tabii tabii.
Onlar kendi işlerini revize edecekler. Diyecekler ki biz Ergün'ü niye bu kadar üzüyoruz diyecekler. Ve düzeltecekler işleri. Bizim tek istediğimiz şey herkesin kendi işini doğru düzgün yapması. Sen nasıl parayı verirken işini doğru düzgün yapıyorsan o da sana malı verirken işini doğru düzgün yapacak.
Kesinlikle abi.
Arkadaşlar değişik bir sizin yorumunuz, sizin görüşünüz videosu oldu. Farkındaysanız G M dokuz Pro'nun iyi bir telefon mu, kötü bir telefon mu olduğu konusunda hiçbir şey konuşamadık. Çünkü Ergün telefonu kullanamamış bile.
Evet.
Yani jelatininden çıkartıp açıyorsun, sorun baş gösteriyor. O günden sonra o servise git gel, öbür servise git gel filan filan.
Maalesef.
O yüzden lütfen G M dokuz Pro kullananlar bunun bir telefon deneyimi değil, aslında General Mobile ve hepsi burada kullanım deneyimi olarak algılasınlar bu videoyu.
Biraz marka deneyimi oldu sanki.
Sizler de lütfen e, inşallah yaşamazsınız ama Ergün'ün yaşadıklarına benzer herhangi bir sorun yaşadığınız zaman tıpkı Ergün'ün yaptığı gibi sorunun daha başlarında beni haberdar edin.
Evet.
Ersin et h w p nokta com nokta t r'ye bir mail atın. Beni haberdar edin.
Kesinlikle.
Sorunu birlikte haberleşerek devam ettirin. Sorun nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın. Siz de gelin buraya bir tüketici olarak yasal haklarınızı nasıl kullandığınızı, o yasal haklarınızı kullanmanızın karşılığında devlet o babalığını size yapıp yapmadığını, devlet babalığını yaptığı zaman da kaybettiklerinizi geriye alıp alamadığınızı Ergün'ün anlattığı gibi açık açık anlatın. Ayağına sağlık Ergün.
Ne demek abi?
Ee, kapatmadan bir şey daha söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Bugün seni burada çok beklettik sabah.
Hiç önemli değil.
Tamamen benim hatam, hatam değil mi? Tamamen benim ihmalim yüzünden çok beklettik.
Aa, yok lütfen abi.
Ee, o yüzden hepinizin huzurunda da Ergün'den özür diliyorum. Bir saate yakın burada kendisini beklettiğimiz için. Sizlerden bir başkasıyla çekeceğimiz bu minvaldeki bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.